Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördüm diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ım var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Selamünaleyküm, merhabalar. Değerli dostum, önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma için geçerli olmak şartıyla inceleyeceğimiz bir başka hissemiz Kardemir, Karabük Demir Çelik Sanayi. Şimdi önce hissemiz düşen fiyat trendini kırmış mı? Kırmak üzere mi? Kırdıysa ne kadar kırmış? Oluşan formasyon var mı? Gibi cümlelerimizle başlıyoruz. Değerli dostum, şöyle baktığın zaman iki tane temas noktasıyla beraber hem fincan kulp diyebileceğimiz bir formasyon oluşturmuş. Şekilde çizerek göstereyim hatta burada.
gösterebilirsem, hem de düşen fiyat trendini kırdığını herhalde görüyorsunuz diye başlayayım. Şimdi değerli dostum, şu kısımları tekrar görmen için çizmiştim ama sileyim. Düşen fiyat trendini kırdığını gördük. Şimdi burada 10 Mart, 11 Mart itibariyle başlayan bir yükselen fiyat hareketimiz var. Fiyat hareketimiz gelmiş. Tekrar düşmüş. Tekrar yükselmiş. Tekrar düşmüş. Tekrar yükselmiş ve üste çizdiğimiz bizim için düşen fiyat trendi, fiyat hareketleri için ise direnç çizgisini kırmış. Gördüğümüz gibi. Şimdi bu ifadeye baktığım zaman ben bir ifadede şöyle bahsetmiştim. Hatta nereden aldığımı bir daha görün. Hangisini aldığımı. Trend temelli Fibonacci uzatmasını seçtim sevgili dostum. Bakın buradan başlıyorum. Tepe noktaya, oradan en dip noktaya geliyorum. Şimdi ben şöyle bir ifade kullanıyorum. Diyorum ki bir hareketin, bir yükselme veya düşen fiyat hareketinin düzeltme yapabildiğini iddia edebilmemiz için en az 0.382 kadar geri çekilmesi gereklidir diyorum. Bunun üzerinden konuşmaya başlıyorum. Yani işte oluşan formasyonun alçalan kama, yükselen kama, bayrak, flama, takoz, işte üçgen diyebilmem için bunların en az bu kadarlık, yani 0.382 kadar bir geri çekilmesi gerekli diyorum. Bu geri çekilme tamamen, yani tamamen derken şöyle ifade edeyim. Şekildeki gibi başlangıcına, yani bir değeri kadar da olabilir. 0.382 kadar da olabilir. Minimum 0.382 olmak zorunda. Veya onun üzerinde işte 0.5, 0.618 veya 0.786 değeri kadar da olabilir. Şimdi burada oluşan formasyona sen flama, bayrak, alçalan kama, alçalan takoz gibi ifadeler verme şansın var mı? Var. Bizim için o ifadelerin herhangi bir anlamı var mı? Var ama senin için olmayabilir. Şöyle yapalım.
Değerli dostum, şu şekle baktığın zaman buna ister alçalan takoz de, istersen şuradan bir tane sap çiz ve de ki hocam bu bizim için bir flama ve flamanın sapı vardı. Sen hangisini uygun görüyor isen diyelim. Şimdi bu flama veya alçalan takoz formasyonu için flama sapının eşdeğerini alıyoruz, yani klonluyoruz. Birinci önermemiz şu: destek çizgisinin en dip noktasına kadar şekildeki gibi koyuyoruz ve diyoruz ki flama sapının bittiği yer bizim için fiyat beklentisinin oluştuğu yerdir. Bu fiyat neymiş? 34.98. Bu birinci kısımdı. İkinci kısım da şu. Bazı teknik analistler diyor ki hayır efendim, bu oluşan flama bayrak sapını direnç çizgisine kırdığı yere koyacaksın. Fiyat beklentini bayrak sapının üst noktasında belirleyeceksin. Olur diyorum. Senin kalbin kırılmasın diyorum ve 41.22 olarak iki tane fiyat beklentisini oluşturuyoruz. Şimdi değerli dostum, fiyat beklentilerini oluşturduk. Ama burada neyimiz var? Bu fiyat beklentilerinin gerçekleşme ihtimaline bakıyoruz. Bu arada önce şuna bakalım. Biz buradan işleme girmiş olsak birinci fiyat beklentisi %34, ikinci fiyat beklentisi %58 gibi bir kar marjı bırakıyormuş. Peki biz bu hayallerimizin gerçekleşme ihtimalini biraz güçlendirmek için ne yapıyorduk? İndikatörlerden faydalanıyorduk. Bu indikatörlerimiz neydi bizim? Birincisi üstel hareketli ortalama. Açalım. Üstel hareketli ortalama indikatörünü açtığımız zaman seni iki tane çizgi karşılıyor. Bu çizgilerden bir tanesi mavi, bir tanesi sarı. Değerli dostum, mavi olan çizgi üstel hareketli ortalama 9, yani EMA 9. Sarı olan çizgi üstel hareketli ortalama 21, yani EMA 21. Kitaplarda şöyle yazıyor. Diyor ki kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi. Tarih 19 Nisan keser ise bu bizim için bir al sinyalidir diyor. Peki bu al sinyali hala geçerli mi? Evet. Günlük zaman periyodunda baktığımız zaman hala bizim için geçerli. Değerli dostum, buradan sonra neye bakıyorduk? Diyorduk ki buraları temizleyelim. Bu hayallerimizin gerçekleşebilme ihtimalini biraz daha güçlendirmek için iki tane daha indikatör açıyorduk. Bu indikatörlerden bir tanesi RSI, diğeri MACD. Şimdi RSI için şöyle bir ifade var. Diyor ki 30 ile 70 aralığında olacak bu bir. İkincisi RSI 50'den büyük ise alım yönlü işlemlerin arttığını bileceksin diyor. Burada bakıyoruz değerli dostum, şöyle çektiğim zaman daha net göreceksin. RSI 74. Yani bu aslında bir kar marjı alınabilecek yerde mi? Evet. Biraz yüksek. Yani ufak bir kar marjıyla RSI'nin soğuması dediğimiz, yani 70'in altına düşmesiyle biraz daha sağlıklı işler olabilir. RSI'dan sonra neye bakıyorduk? Diyorduk ki MACD indikatörüne bakalım ve hayallerimizin ne kadar gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini oradan test edelim. MACD indikatörü de gördüğün gibi iki tane çizgiden oluşuyor. Bir tanesi mavi, bir tanesi kırmızı. Mavi çizgi MACD leveli, kırmızı çizgi MACD sinyali temsil ediyordu. Aynı hareketli ortalama mantığı ile çalışır. Der ki mavi olan çizgi, kırmızı olan çizgi aşağıdan yukarı doğru keser ise bu hepimiz için bir al sinyalidir. Yani MACD level, MACD sinyali aşağıdan yukarı doğru ne yapacakmış? Kesecekmiş. Aynı hareketli ortalama mantığı gibi. Kesişim gerçekleşmiş ve bu kesişim devam ediyor diyebiliriz. Formasyona baktık. Formasyonun hedeflerine baktık. Geri çekilme şansı var dedik RSI'dan dolayı. MACD'ye baktık. Son olarak bu geri çekilme noktası karşımıza çıktığı için destek ve direnç noktasına bakalım. Pivot değerlerimize bakalım. Değerli dostum, ilk direnç noktamız 26.70. Bir altındaki direnç artık destek olmuş. O da 23.94. Benim Kardemir Karabük için anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olman, Twitter'dan takip etmen çok değerli benim için. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.